Lif ipinden havlu danteli örmeye başlıyorum. Örmeden önce dantelimi tanıtayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 motiften yapılıyor. Kenarları bu tepelerinden havluya tutturuluyor buralardan. Kolay oluyor. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 3 zincir, 1, 2, 3. Kenarına batıyorum. 1, 2, 3. Dolgu oldu. Şimdi 3 zincir, 1, 2, 3. Tekrar onun kenarına batıyorum. Dolgu yapacağım yine. Şimdi sonuncu da dolgudayım. 1, 2, 3. Şimdi tekrar dönüyorum. O 3 zincir çektiğimin ortasından tekrar 3 dolgu yapıyorum. Şimdi 3 zincir, 1, 2, 3. Tekrar kenarına batıyorum. Şimdi burasını yaptım.
Şimdi tekrar döneceğim. 1, 2, 3. Ortadan 3 zincir çektiğimin ortasından tekrar 3 dolgu yapacağım. Şimdi tekrar 3 zincir. Şimdi 3 dolgumu da yaptıktan sonra 5 zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5. Bu 3 zincirin ortasına batıyorum. Şimdi 1, 2, 3. Tekrar 16 sıra dolgu yapacağım. O 5 ilme zincirin üzerine 16 dolgu. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi bir tane zincir çekeceğim. Tekrar dolgu. 3 dolgu. Renk renk lif ipinden havlu kenarı yapabilirsiniz. Dantel ipinden de yapabilirsiniz. Hangisinden isterseniz. Şimdi 3 tane zincir çekerek 3 tane dolgu yapacağım. 1, 2, 3. Bir tane zincir. Yaptığımız 16 dolgunun birinci arasından giriyorum. Bir tane zincir. Tekrar ikinci arasından. Tekrar bir zincir. Dolguların aralarına gireceğim.
Arada zinciri unuttun mu güzel olmaz. Bu zinciri araya koyacaksın. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Üstündeki 15 tane olacak. Şimdi üzerine şeylerini yapıyoruz, tepelerini. Bu tepeleri yapıyoruz şimdi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bunda 4 dolgu yapıyoruz tepeleri. Bir zincir. Onun kenarındaki araya batıyorum. Şimdi ikinci arada örüyorum. 1, 2, 3. Tepelere 4 dolgu yapıyorum.
Onun kenarındaki boşluğa batıyorum. Tekrar onun kenarındakine batıyorum. Şimdi 3 zincir. Tepelere 4 dolgu yapıyorum. Bir zincir, onun kenarındakine batıyorum. 4 dolgu olmadı mı bu şekile almaz. Abone olun. Değişik değişik tasarımlarım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. tepemize geçiyorum.
Şimdi bitti. Tekrar dolgu yapıyorum. Şimdi birinci motifim bitti. Burası hiçbir yere tutulmuyor. Böyle bırakılıyor. Burası aynı bunun gibi devam edip gidiyor. Hoşça kalın.